Çocuklar, araba oyunu oynamaya hazır mısınız? Araba yarışı. Şimdi bu gördüğünüz kutuların içine renklerine uygun şekilde arabaları atacağız ve içine denk getirmeye, isabet ettirmeye çalışacağız.
O zaman beş beş puan kazanıyoruz.
Puanla mı bu? Oo, tam bir yarışma o zaman. Şimdi burada bir tane itfaiye var. Kırmızı itfaiye. Burada bir tane okul var. Çocuklar da oyun oynuyor. Sarı arabada onun ve yeşil bir tane çiftçi arabası var. Onun kutusu da böyle. Ona sokacağız arabasına. Burada bir tane polis arabası var ve ambulans. Polis arabasını yerine koy.
Burada.
Şöyle mavinin önüne koy tam. Bir tane ambulans var. Bir tane de böyle. Ne bu Yusuf? Bu da araba tamircisi galiba. Evet.
Çekici çekici.
Çekici mi bu? He.
Bak burada yeri var.
Evet, doğru. Evet, çok güzelmiş arabaları. Tahta arabalarımız var şimdi. Sırayla bir Ömer atacak, bir Yusuf atacak.
Ama ama ayakları demir.
Bakalım denk getirebilecek miyiz?
Ayakları demir.
Hadi bakalım, şimdi Ömer başlasın, tamam mı? Ömer bir, iki, üç. At bakalım anneciğim. Ay, dışarı kaçtı, olmadı. Bakalım isabet edebilecek mi? Düz tut arabayı. Ay, çok uzaktan atıyorsun galiba Ömer. Evet, yaşasın, oldu. Şimdi sarı arabada sıra Yusuf'ta. Sırayla gidiyoruz.
Hayır ben
Sen maviyi mi atmak istiyorsun? Polis arabasını mı? Tamam tamam, sen onu atabilirsin. Olmadı Yusuf. Az geri al. Evet. Yine girmiyor. <laughs> Niye girmiyor ya? Harikasın Yusuf. Başardın. Aferin, alkış sana. Şimdi Ömer'de sıra. Ömer, hangi arabaya atmak istiyorsun?
otobüs.
Otobüsü mü atmak istiyorsun? Tamam, sarı otobüsü atmak istiyor. At bakalım anneciğim. Denk gelecek mi? Oo, tek seferde harikasın. Çok başarılısın. Şimdi Yusuf ambulansı atmak istiyor. Beyaz ambulansı. At bakalım Yusuf. Hayır tabii ki o onun değil ki Yusuf. Ne yaptın? <laughs> Onun içinde zaten bir polis arabası var. Şimdi ambulansta sıra. Hastaneye gidiyor ambulansta. Evet, başardın Yusuf. Aferin sana. Şimdi sıra Ömer'de.
Ömer hangisini?
Yeşili atsın Ömer de şimdi. At bakalım Ömer.
Çok kamyonu.
Çöp kamyonu mu o? Oo, nasıl da çabuk attın Ömer.
En küçük bu çok zor.
Ve turuncu. Oo, çekiciyi de hallettik. Yaşasın, çekici bir seferde içeri girmeyi başardı.
Yani benim şu anda otuz beş tane puanım var. Ömer'in de on tane.
Ha? İkiniz de kazandınız ama. İkiniz de atmayı başardınız. İkiniz de bu oyunda başarılısınız, tamam mı? Yarışmayı kazandınız.
İkimiz de otuz beşiz.
İkiniz de otuz beş puansınız. Tamam, yaşasın çocuklar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceliydi.
Bye bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.